2016 yılında okulumuza gelen Suriyeli öğrencilerin sayısının artmasıyla birlikte bu öğrencilerin okula uyum süreçlerini desteklemek, aynı zamanda mevcut öğrencilerimiz ve Suriyeli öğrencilerimiz arasında uygun bir diyalog ortamı oluşturmak, oluşabilecek çatışmaların önüne geçebilmek için ne gibi çalışmalar yapabiliriz diye düşünmeye başladık. Bununla ilgili elbette ki Milli Eğitim Bakanlığı ve Okul İdaresi'nin yapmış olduğu bazı çalışmalar ve önlem çalışmaları vardı. Fakat ben okul rehber öğretmeni ve psikolojik danışman olarak daha çok koruyucu ve önleyici tedbirler alınması gerektiğine de karar verdim ve bununla ilgili bir arayışa girdim. Özellikle mültecilerle çalışma, farklı kültürler, dil engeline karşı ne gibi çalışmalar yapılır konusunda sivil toplum örgütlerini araştırırken ASAM'la tanıştık.
SGDD ASAM olarak 2017 itibariyle öğrencileri okullara kayıt ettirmeye başladık. Suriyeli öğrencileri. Öğrenciler okula kayıt oluyordu fakat hani okulda ne gibi problemlerle karşılaşabiliyorlar, okula alışabiliyorlar mı, uyum sorunları var mı? Bu konuları merak ediyorduk aslında ve çeşitli kurumlarla iletişim haline geçmeye çalıştık. Bu sırada da Kağıthane Vasfi Çoban İlköğretim Okulu'yla karşılaştık ve aslında ihtiyaçların karşılaşması diyebiliriz. Beraber bu ihtiyaçlar üzerinden beraber bir proje geliştirmeye başladık.
Projeyi geliştirirken hedef grup olarak birinci sınıf öğrencilerini seçmeyi kararlaştırdık. Neden birinci sınıf öğrencileri? Bu öğrenciler okula başladıkları andan itibaren Türkiye'lilik, Suriyelilik kimliğini bir tarafa bırakıp bu yaş çocuklarının kazanması gereken evrensel değerler üzerinden çocuklarımızı desteklersek zaten oluşabileceğini düşündüğümüz sorun ve problemlerin birçoğunun önüne geçebiliriz diye bir varsayımda bulunduk. Bu nedenle de özellikle dediğim gibi bu kazanılması gereken evrensel değerler temalı atölyeler oluşturmaya karar verdim. Bir arada yaşama becerisi, doğru iletişim kurma, empati becerisi, bireysel farklılıklara saygı gibi değerlerin içinde bulunduğu atölyeler ki bu atölyeler sanat ve drama destekli atölyeler. Bunlarla ilgili çalışmalar yapmaya başladık. Bir taraftan bunu organize ederken diğer taraftan da birinci sınıf öğretmenleri, sınıf öğretmenleri ve bu öğrencilerin velileriyle de işbirliği içinde bir takım toplantılar ve odak grup çalışmalarıyla onların da desteğini alarak yola devam etmeye karar verdik. Bu çalışmaları organize ettikten sonra da bir yıl boyunca bütün birinci sınıflara uygulanacak şeklinde 6'şer haftalık atölyeler oluşturduk.
Bu atölyelere başlarken mutlaka bir ASAM'dan tercüman, bir psikolojik danışman, okul psikolojik danışmanı ve sınıf öğretmeniyle birlikte çalışmaları organize ettik. Bu çalışmalarda mutlaka bulunması gereken tercüman ve okul psikolojik danışmanı bizim için olmazsa olmazlardan. Neden önemli tercüman? Bununla da ilgili projenin başından beri birlikte çalıştığımız Mustafa bir takım şeyler söyleyebilir.
Tamam hocam. Öğrencinin Türkçesi yeterli olsa dahi bir tercüman tarafından kendi dilinin konuşulduğunu duyması sınıfa daha ait hissetmesini sağlıyor ve kendinin daha rahat ifade ettiğini görüyoruz.
Yaptığımız projenin genel olarak bir çerçevesi var. Tabii ki de bu çerçeve öğrencilerin ihtiyaçlarına göre esneklik gösterebiliyor. Bu çerçevenin içinde olmazsa olmaz olan kişiler sınıf öğretmeni, tercüman arkadaşımız ve aynı zamanda da okul psikolojik danışmanı. Okul psikolojik danışmanı niçin önemli? Her öğrencinin bireysel ihtiyaçları olabiliyor ve farklı durumları olabiliyor. Öncesinde bunları anlayabilme, bunları fark edebilme ve gerekli birimlere bunları yönlendirebilmek açısından önem arz ediyor. Bunun dışında plan programımızın içinde dışavurumcu sanat ve dramayı kullanıyoruz. Dışavurumcu sanat dediğimizde bazen dansla, bazen müzikle, bazen ritim, resim ve hareketle çocukların bireysel olarak kendilerini ifade edebilmeleri ve aynı zamanda grup içinde de bir grup dinamiği oluşturmak ve bir ürün oluşturmak. Çocuklar hem bireysel ürünlerini oluşturuyorlar, kendilerine güvenlerini arttırıyorlar, hem de grup ürünleri oluşturarak gruba aitlik hissediyorlar ve gruptaki dayanışma kültürünü arttırmayı sağlıyor bu durum.
Evet, biz 4 yıldır bu projeyi okulumuzda uyguluyoruz ve çok olumlu geri dönüşlerini görüyoruz. O yüzden biz hep beraber birlikte olalım ve biz olalım diyoruz.